Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayım efendim. Arkadaşlar Midstein'deyiz. One Man Squad oynuyoruz. Bir de yeniden kaldırılmalı mod oynuyorum. Ölen herkes tekrardan geri gelecek. Şu bir. Çekiyorum kili. Allah Allah, mermi çok harcadık buna ya. Dışarıdan gelen var bir tane de sağ taraftan. Şurada pusarsam atlayacak, içeri alacağız. Gelmedi. <laughs> Şuraya gidiyor arkadaşlar. Dur bakalım gelecek mi içeri? Oy, DP mi? Oo, bayılırım ben buna. Bunu da hemen alıyorum. Gelecek gene. Bak şurada şu. Oğlum bak, dışarı çıkacağım, tek atacağım, haberin olsun ha. Tamam. Tek yedi arkadaş. Gelmiyor ya. Adam içeri girmiyor. İçeri girse ne güzel içeride öldürecektik bunu. Arkadaşlar bugün kamera açamıyorum. Çünkü yüzümde gerçekten ciddi bir şişlik oldu. Kamera açmaya uygun <laughs> değil şu an. Birkaç gün kadar iyileşeyim, kamera tekrardan açmaya başlayacağım. Haberiniz olsun. Sanırım ölen adamlardan bir tanesi çatıya düşmüş arkadaşlar. Buralardan sesler var. Dışarılardan zaten sesler var. Gene biri içeri girmeye çalışıyor. Şuradan çıkarsak. Oy. Pompalıya da bayılıyorum ya. Bir tane mermi değdiği zaman adama direktmen arkadaşlar adamın şeyini koparıyor. Aa, çatıda adam varmış ya. Allah Allah, ben bu adamı hiç görmedim beyler. Kutunun arkasında. Ben buna bir molotof atabilirsem soldan da o güzel. Oy havada kardeşim. Çok güzel, tertemiz. Hemen onu da çektik. Lootunda neler var? El bombası var. Lan bu iyi oldu. Bandajı döneceğiz arkadaşlar. Bir de şu adamı acaba şuradan çekebilir miyim? Bak merdivenden acıcık olmadı. Bir tane de aşağıdan geldi. Bandajı doldursam iyi olacak arkadaşlar. Çünkü birazdan iyice rushlayacaklar bize doğru. Oha, şurada iki tane adam var lan. Hadi bir tanesi daha. Oy, süper oldu. Benim oraya kesin oynamam lazım. Ay çok güzel prefire denedim. Adam geçerken düşmedi be arkadaşlar. Onu da kaçırdık. Ya işte bu yeni modda bak bu aradan geçerken vurabilirsem şöyle bir şey var. Öldürdüğünüz hiç kimseyi çekemiyorsunuz arkadaşlar. Lan o da bayıldı galiba. <laughs> Ay, en sonunda var ya, durduğum yerden bir tane kili alabildim. En sonunda bak bir aşağıda var, gene uçacağım üstüne doğru da arkadaşlar. Herhalde binanın içinde mi ne? Yapay zekaymış ya. Ben bu adamı gerçek adam sanmıştım oysa. Oysa herkes kandırır sevdiğini sevgili arkadaşlar. Ha, bu arada videoyu beğenirseniz gerçekten ellerinize kollarınıza sağlık arkadaşlar. Beğenen paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeniler ücretsiz, destek olursanız mükemmel olur, harika olur. Ben de bu adamlara doğru rushlıyorum. Hadi bakalım bir temizliğe başlayalım şuralardan. İşaret şeyi, ay işaret şeyi değilmiş, kırmızı tutamak. Üst katta. Dışarı çık. Ben dışarı çıktı gibi duymuştum. Bu yapay zekaymış. Yukarıda bayılanların şeyleri takım arkadaşı sandım da arkadaşlar. Şunun lootunu bir alalım. Karşı çatıda da adam olabilir. Az önce gördüğümüz adam oradaydı zaten. Yukarı 98'i çekelim. Biraz 556 mermiye ihtiyacımız var.
Rush yedik galiba. Evet kesin rush yedik. Bir bandaj dönmem gerekiyor bir tane. Alt kattan girdi. Hadi bakalım hayırlısı. Yakın mesafede UMP ile iş yapacağız şimdi. İyi, yerimi görmedi. Çatıya gitti. <laughs> Hadi bakalım. Ona bir pompalıyla arkadaşlar yukarı doğru. Çatıdaki kardeşim. Selamun aleyküm deyip sana bir kafa at. Aşağı kaçtı anasını satayım ya. Oğlum sen geldiğinde ben içeri kaçıyorum. Ben geldiğimde sen içeri kaçıyorsun. Bir yerde bitsin artık da. Ha şöyle ya. Arkadaşlar Türkmüş. Tava atayım mı diyecektim de tava olmaz. Türk arkadaşlar atmıyoruz. Yabancılar atıyoruz zaten tanımadığımız etmediğimiz insanlar ama arkadaşlarımıza ben atmıyorum. Atmamaya çalışıyorum. Bazen ghostlayan falan olursa onları atıyorum tabii arkadaşlar. O adamın kilini de çaldım bu arada. Güzel oldu. Abi burada bak Livik'te oynayanlara hani ben de şöyle bir tavsiye verebilirim. İkinci silahınızı çeşitli bir silah kullanabilirsiniz arkadaşlar. İşte hafif makineli taramalı silah, ona benzer bir şey. Kurmalı alabilirsiniz. Ya ruh halinize göre takılın genelde ama kurmalılar burada çok şey yaramıyor bence. Şimdi bu taraflardan bir tane airdrop vardı. O bayağı uzaktaymış ya. Bana daha yakın gibi gelmişti. Şimdi burada arkadaşlar genelde hep adam olur ya bu köşelerde. Köşeler atlayanlar. Bak şurada sanki var gibi ama neredeydi o, bir dakika. Gözüme ilişti gibi. Acaba bug mı oluyor? Böyle zıplayınca geliyor sonra... Yo. Yok, benim gördüğüm adam bu değildi yalnız. Silahımın ayarı bozulmuş. Ay Cansu. Kanka. <laughs> Benim gördüğüm adam tam baktığım yöndeydi bak arkadaşlar. Sola doğru. Neyse dikkatli olacağım. Şu Cansu'ya doğru bir oynayalım bakalım. Soldan soldan gidelim. Bakalım Cansu'nun arkadaşları buralarda mı? Arkadaşlar 5000 aboneye geçtik. Yarın ya da bir gün sonra, hani birkaç gün içinde şu burnumun hastalığı geçsin. Yüzüm şişti ya. Üzerine doğru biraz baskılı uyumuşum. Bütün yüzüm iltihap kaptı. Çok acayip şişti. Dün çok daha kötüydü. Bugün biraz iyiyim. Yarına inşallah birkaç güne kadar bir şey kalmaz. Tekrardan kamera açmaya başlarım. Baya kötü görünüyor şu anda. Hesap tanıtımı ve çekiliş yapacağız. Ay Cansu'nun arkadaşları geldi. Dürbünüm çok sekiyor arkadaşlar ya. Hassasiyetim bozulmuş da ona şimdi bakamayacağım. İdare edeceğiz. O adam yandı ki. Bence yandı. Vallahi duman çıkıyor arkadaşlar ama bayılmadı. Arkasına gitmemiş mi ya? Ya ağacın arkasına bir arabanın arkasında sıkıştılar ya. Oraya bir bomba. Ne yapıyor? <laughs> Zıplıyor galiba. Ya da bilmiyorum, zıplıyor gibiydi. Ama bu hesabımın ismini tanıyamaz ki. Ben bununla daha yeni yeni video çekmeye başladım. Yo, ses falan da geldi. Yok açıkçası. Ay 24 var. Bak bu tamam. Lootları bu şekilde kullanacağım arkadaşlar. Bu şekilde kullanacağım. Zaten 10 tane rakip kalmış ki sadece. Pardon 9. Kendimi de saydım. <laughs> Toplam 9 tane rakip kalmış abi. Arkadaşlar diğer airdrop'ta Ruins kalesinin içerisinde. O bir tane de şey var burada. Bundan önce düşen airdrop'ta var. 2 tane airdrop. Bunda ok varmış. Hiç önemli değil. Setimizi zaten fullledik. Bu benim için yeterli.
Aslında susturucu bulsam bir tane. Susturucuyla beraber AUG oynayabilirim. Bak çok güzel olurdu ha. Bunda da AVM çıksa MK var. Neyse pompalıyla devam edeceğim ya. Yakın mesafede tek atıyor. Çok güzel oluyor. Bir de pompa zamanı videolarını çok seviyorsunuz diye birazcık pompalıya ağırlık vereceğim. Şimdi aha silah sesi. Birden fazla silah sesi duydum. İki tane gibi. Oy solda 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 gördüm. Gördüm sizi. Şu bir. Hadi. Bir dakika. Kim ateş ediyor? Oy, o nasıl? Ha, yere yatıp da sprey atıyormuş oğlum. O nasıl bir sprey lan? Arabayı pert etti. Bombaya patlar gibi. Aa, çok uzağa atmışım bombayı ya. Kit basmam gerekiyor. Bir de acil bir baygın da almam gerekiyor arkadaşlar. Molotov çok iyi düşmüş. Yandı hatta Molotof'a. Adamı da baydım. Of. Lan ben bu adamı az önce de baydıydım. Swinder'ı. El bombası. <laughs> Bir şey değil mi? PUBG Mobile hiç adamlara çalışmıyor kardeşim. Arkadan ayak sesim var. Sanki var gibi. Geldiğimden beri böyle hissediyor gibiyim ama bir türlü göremedim. Hardline galiba kendini patlattı arkadaşlar. Tam karşımızda. Evet bak kendini patlatmış. Onun kutusu parlamıyor. Diğer kutular parlıyor. Hardline'ın kutusunda herhangi bir parlama yok. Güzel arkadaşlar. Çok temiz. 16 tane kill aldık. Gayet iyi. Bu fight çok iyiydi. Son adam kendini patlatmasaydı bir tane fazla killimiz olacaktı. O da ekstra güzel olacaktı ama sağlık olsun. Neyse dur bakalım. Adamlarda neler var. Zaten Swinder yeni öldüydü az önce. Bunda 3 level kask var. Gerek yok. 3 level dürbün var. Onu zaten kullanmıyorum. 6 seviyorsunuz diye daha çok 6'ya ağırlık vermeye çalışıyorum. Aa, bu motor pert. Bizim arabayı da bunlar patlattı. O zaman arkadaşlar yaya gideceğiz. Evet abicim, oyunun son rötuşları. 4 tane rakibimiz kaldı. Karşıda bir şey var gibi. Bir dakika, nerede gördüm ben onu? Heh. Bu yapay zeka arkadaşlar. <laughs> Abi kör ettiğim için kusura bakmayın. Bir dakika, bir şey gördüm gene. Ya bu botlar arka... Şurada da varmış. Bunu çekelim de. Ha, bu direkt öldü zaten. Bu botmuş. Son bir tane kaldı. Ya arkadaşlar ne diyecektim? Diyeceğim şeyi unuttum ya. Bot kafamı karıştırdı. Ya bazen botlar çok zor vuruluyor arkadaşlar. Yani sabit duruyorlar, yatıyorlar, geri gidiyorlar, ileri gidiyorlar. Hani hareketleri çok keskin ve saçma ya. Kestiremiyoruz. O yüzden çok botlara ateş ederken çok kör ettiğim oluyor sizi yani açıkçası. Bir yakın sesi, ayak sesi var. Pompalıyor, alacağım. Ha, yapay zeka bu da ya. Aynen aynen. Baksanıza yapay zeka, yapay zeka. Tamam, ona bir tava görevi yapalım. <laughs> Ya ne alaka oğlum? Fasolu tava mı gider? Sanki Cristiano Ronaldo voley vuruyor kardeşim ya. Oh güzel. Of, headshot'a tek atan tava mı olur birader? 19 kill ve winner arkadaşlar. Yani biraz. Sevgili arkadaşlar, 19 tane killimiz, 2688 hasarımız var. Livik'teydik, yeni moddaydık. Ölenler direkt otomatik diriliyordu. O yüzden zaten biraz fazla kill alabiliyorum bu modda. Şöyle birkaç güne kadar sevgili arkadaşlar uzun soluklu videolar gelmeye başlayacak. Yani Livik biliyorsunuz kısa sürüyor. Erangel ve Miramar maçlarına, Miramar biraz zor oluyor ama Erangel maçlarına ağırlık vermeye çalışacağım. Ya da ikili maçlar, işte Livik artı Erangel gibi maçlara geçmeye çalışacağım. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.